Bizim ayarımızda olan bir Şili problemi çözmüş yani Güney Amerika'daki Şili. Biz niye çözemiyoruz?
Allah elinize kolunuza Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Nerede arkadaş? Helal olsun Bayram, helal olsun. Helal olsun.
Nerede?
Tüm Türkiye'deki belediye imar müdürlüğü herkes yerine yenileri gelsin.
Delikanlı çıktı.
İslam ülkelerinin kaderi mi diyorlar? Değil tabii ki. Bizim maalesef yerimiz burası. Bizden milli geliri daha düşük olan veya bizim ayarımızda olan bir Şili problemi çözmüş yani Güney Amerika'daki Şili. Biz niye çözemiyoruz? Yani lütfen bu 300 küsur bir müteahhiti azaltalım artık yani. 30 bine düşsün diğer Avrupa ülkeleri gibi. 300 küsur bir müteahhit. Yani bu ne demek ya? Yani lütfen ben bunu diyorum yani depremde. Belediye İmar Müdürlüklerindeki herkes kovulsun. Tüm Türkiye'deki belediye imar müdürlükleri herkes yerine yenileri gelsin. Yani yeminli birileri. Bakın devlet bu gümrükleri çözdü yani. Gümrüklerde bayağı bir hükümet yeni geldiği zamanlarda değiştirdi gümrük memurlarını. Gümrüklerin hepsi rüşvetçiydi yani. Şimdi lütfen belediye imar müdürlükleri artık oralardaki problem çözülsün yani. Başka bir şey diyeyim.